Selam aleyküm.
Valla muhtar değil bir taraftan hediye mi size? Hediye.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Evet. Güzel güzel. Öyle şey yok.
Hoş bulduk. Sağ olun. Nasıl, ne var? İyisiniz? Allah razı olsun.
Çekin.
Şutoni. Rahati. Rınde. Maşallah, maşallah. Tamam. Halımız serilmiş. Evet. Gel içeri bir bakalım, bu halımızı bir görelim.
Tamam, gel.
Namaz için şey olmasın.
Tamam.
Sadece burada.
Rengi de çok güzel.
Pazar günü hepsine koyuyoruz ya.
O da iki tane başkan çift.
Değil mi?
İki tane.
Bugün de Çıralı Kırsal Mahallemizin çok amaçlı salonumuzun ve muhtar evimizin açılışının onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Karaköprü Belediyesi söz verdi, başladı, bitirdi ve halkımızın hizmetine sundu. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum.
Amin.
Buradaki bizle beraber olan Çıralı Mahalle Muhtarı, Çıralı Köy Ahalisi, Belediye Başkan Yardımcımız, belediye meclis üyelerimizle birlikte Çıralı Mahallemizin çok amaçlı salonunu bitirdik, hizmete sunduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de söz verdiğimiz yerlerin açılışını gerçekleştirir, oradaki halkın hizmetine sunarız inşallah. Tabii buradaki ana hedefimiz buradaki öğrencilerin bir nebze de olsa buradaki çok amaçlı salonda kitap okumalarını sağlamak ve onlara her türlü ihtiyacını sağlayacak şekilde kullanımına sunmaktır. İnşallah en güzel günlerde kullanmasını Allah nasip eder. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum.
Sağ olasın.
Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, herkesin emeği geçenlere, herkese teşekkür ederim. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Xwedê û pêxember jê razî be ku ba ewa ji me re çêkir, em ji vê sıkıntiyê xelas kirin. Xwedê û pêxember jê razî be, em jê re teşekkür dikin. Her zemanî de jî em cem in.
Xwedê pêxember ji wan riza be, Xwedê bi ewladê wan re be. Em jê memnûn in, jê riza ne.
Va çêkira. Em perîşan bûbûn.
Hacı abi, müsaade dixwazim.
Ser çavê me.
Xwedê ji we razî be. Teşekkür dikim.
Xwedê pêxember ji we giya razî be.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok memnun oldum.
Allah razı olsun. Bizler de memnun olduk.
Burada çok görev düşer size. Haberi yok. Sağ olasın.
Ser çavê
Görevini yaptık. Başka.
Hacı abi. Tamam. Hadi. Başarılar diliyoruz. Tamam mı? Okuyacaksınız ha. Tamam mı? Söz. Hadi görüşmek üzere. Hadi.